Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlarım. Ey güzel arkadaşım. Yarın, yarın büyük gün. Yarın sınav günü. Evet, bugün yatması, uyuması diğer günlerden biraz daha farklı. Belki biraz daha zor olacak. Ama şunu unutmanı istemiyorum. Yarın sabah kalktığında, sınavının olduğu okula gittiğinde, sınava girdiğinde ve çıktıktan hemen sonra hayatındaki birçok şey değişecek. Düşünsene ya. Uzun zamandır beraberiz. Uzun zamandır bu yolculukta birlikte ilerliyoruz. Ve hayalini kurduğumuz tek bir şey var. Hayalini kurduğumuz o meslek, hayalini kurduğumuz o mesleğe giden yoldaki üniversite. Hedefimiz hep onun içinde. Hani hep bir sözümüz vardı. O üniversitenin kapısından zrank diye girmek diyorduk ya. İşte zamanı geldi. Bugüne kadar verdiğin bütün emeklerin karşılığını alma vakti geldi. Mehmet Hocan olarak, rehber matematik olarak ey güzel arkadaşım, ben sana güveniyorum. Ben sana inanıyorum. Çünkü sen buraya kadar getirdin. En önemlisi hiç vazgeçmedin, asla pes etmedin. Evet, sınav önemli. Gideceğin üniversite çok önemli belki. Hayatındaki birçok şeyi değiştirecek ama en önemlisi benim için sensin. Ey güzel arkadaşım, rehber matematik olarak, Mehmet Hocan olarak yarınki sınavda sana başarılar dilerim. İnşallah hedefindeki, hayalindeki o üniversiteye gidebilirsin. Yolun açık olsun. Hoşça kal.